Başsavcımız, Ege Üniversitesi İletişim Fakültesinden gelen değerli konuklarımız ve bütün konuklarımız, hepinize Kan Ver Hayat Kurtar konulu sergimiz için hoş geldiniz diyoruz. Akhisar Mustafa Kirazoğlu Devlet Hastanesi olarak biz kan vermek insanlar arasında bir gelenek, bir davranış biçimi haline gelsin diye yola çıktık. Bu konuda gördüğünüz gibi toplumun bütün kesimlerinden destek aldık, çok onur duyduk. Bu çalışmalar çerçevesinde desteğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ama bir grup var ki onlar bizim için çok değerli, çocuklarımız. Onlar destekleriyle bizi çok gururlandırdılar. İyi ki varlar, iyi ki buradalar diyoruz. Onlara ablaları, ağabeyleri de destek verdiler. Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi 2006 yılında Uluslararası Reklamcılık Derneği'nin Kan Ver Hayat Kurtar konulu yarışmasında ödül alan film gösterimiyle bugün burada bizim konuğumuz. Destekleri için onlara teşekkür ediyorum. Filmi izlemek üzere sizi projeksiyonumuzun başına davet ediyorum. Başhekimimiz uzman doktor Cemre Bey'i sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamım, çok değerli protokol, saygıdeğer konuklar, değerli öğrenciler. Akhisar Belediyesi ile işbirliği içerisinde ortak olarak düzenlediğimiz Kan Ver Hayat Kurtar isimli afiş, logo ve slogan yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'de kan bağışı konusunda yeterli ilgi maalesef olmayıp her geçen gün kan ve kan ürünlerine olan ihtiyaç şiddetle artmaktadır. Oysa kan bağışı kutsal bir görevdir. Hem de bağışların en kutsalıdır, en mükemmelidir. Çünkü kan sadece ve sadece insanlardan elde edilen hayati bir sıvıdır. Bu amaçla birçok önemli adım atılmış, dünyadaki teknolojik gelişmelere uygun olarak ülkemizde de bu konularda epeyce mesafe kat edilmiştir. Gelişen tıp teknolojisiyle birlikte sadece kan değil, kan ürünlerinin de Sadece kan
Da başhekimimizin de anlattığı gibi kana olan ihtiyaç ve sağlıklı kan ürünleri temini gittikçe daha çok önem kazanıyor. Bunları ilimizde, özellikle il merkezlerinde Kızılay Kan Merkezi kendi kapasitesini olabildiğince arttırarak bu ihtiyacı büyük ölçüde karşılıyor. Ancak bu yeterli olmuyor. Özellikle ilçelerde kan ve kan ürünlerinin sağlıklı bir şekilde elde edilmesi ve hastalara kullanılabilmesi için hastanelerimizdeki kan merkezlerinin sayı ve kapasite olarak artırılmasına ihtiyacımız var. Son yıllarda hastanelerimizin birçok diğer hizmet kalitesini arttıracak cihazlarla birlikte bu kan merkezlerinin de arttırılması için çaba ve gayret içerisindeyiz. Bugün de burada başarılı bir şekilde yürütülen kan merkezinin bir çalışmasını birlikte belediyemizle de ortaklaşa düzenlenen bir kampanyayla vatandaşlarımızı bu kan bağışına teşvik etmiş oluyoruz. Katılan herkese teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
Değerli protokol, kıymetli misafirler, sevgili çocuklar. Akhisar ilçemiz merkez, belde ve köyleriyle beraber 160 bin civarında nüfus barındırıyor. Ancak sağlık, adalet hizmetleri, ticaret vesaire bir takım sektörlerde çevresindeki ilçe, belde ve köylerle beraber yaklaşık 250-300 bin nüfusa hizmet veren bir potansiyele sahip. Yani hastaneye gidecek, direkt Manisa'ya gitmiyor belki Gördes'ten ya da Gölmarmara'dan, Kırkağaç'tan Akhisar'a geliyor. Sadece kendi ilçesindeki insanlara değil, çevresindeki yerleşim birimlerindeki insanlara da hizmet veren bir konumda. Ancak gerek Mustafa Kirazoğlu Devlet Hastanemiz, gerekse Akhisar Devlet Hastanemiz yatak kapasitesi ve fiziki mekan itibariyle bu ağırlığı kaldıracak, bu hizmete cevap verecek seviyede değil. Bu çerçevede yeni yapılan hastanemiz inşallah 2007 yılında hizmete girecek. Ancak yatak kapasitesi itibariyle gene ihtiyacı karşılayacak seviyede olmadığı için Mustafa Kirazoğlu Devlet Hastanemize devlet ve halk işbirliğiyle derneğimizin başlattığı bir atılımla 200 yatak kapasiteli 2 yıl içerisinde yeni binalar, ek binalar yapılması hedefleniyor. Tabii burada toplanmamızın gerekçesi olarak gördüğümüz kan ver, hayat kurtar sloganıyla gündeme gelen kanın hayatımızdaki önemi gereği bu ek bina inşaatı beklenmeksizin hastanemizin başhekimliği idaresi 2 ay kadar önce böyle bir faaliyeti gerçekleştirmek için bizlerle görüştü. Kendilerine maddi manevi desteğimizin olduğunu ilettik.
Furkan'ın ödülünü vermek üzere Sağlık Müdürümüz Sayın Ziya Tay'ı davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, delikanlı bakar mısın?
Evet, buraya bakıyoruz.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Logo dalında ikinci olan Akhisar Koleji'nden Can Özgü'yü davet ediyorum. Can'ın ödülünü vermek üzere de Başsavcımız Hasan Aydın Bey'den ricada bulunacağım.
Sayın Savcım, Sayın Başsavcım.
Aynı hizada tutun ha.
Evet lütfen. Evet efendim. Lütfen.
Tebrik ediyoruz. Tebrik.